Çıktılar usta.
Evet. Atlara çıkış verildi. Zor bir çıkış oldu bu. Evet. Beş atla beraber geliyor şu anda. Toplu bir çıkışla. Evet.
İran olmuş. İran güzel.
Evet. Önde üç at var. Buradan gördüğümüz kadarıyla
İran güzel. İran güzel. Volta, Volta. Aman şey İran güzel.
Evet, biraz daha yaklaşınca atları daha iyi seçeceğiz buradan.
Birinci grup mu? Yok abi.
Volta geliyor. Önde iki at oldu yalnız şimdi. Evet. Teke düştü. Yine mücadele sürüyor tabii. Yine iki at arasındaki mücadele devam ediyor. Evet. Yine iki, iki at arasındaki mücadele. Kıyasıya bir yarış var orada.
İkincisi.
Teke düştü. İki yine mücadele. İkili mücadele sürüyor.
Yaklaştı.
Evet. Arkadaşlar Yolu boşaltalım.
Boşaltın yola.
Yolu boşaltalım. Sıkı bir yarış oluyor. Sıkı bir yarış. Beş atımız başarı diliyoruz. Alkış yapmıyoruz. Çekilelim.
Açık yolu.
Yürü lan.
Yürü.
Allah geliyor Anıl.
Evet, heyecan yapmayalım.
Anıl geliyor.
Sıkı bir yarış oluyor.
Tamam dön abi. Devam et.
Volta yarışı önüne girdi.
Evet. E, Kuşadası'ndan İpek kardeşlerin Volta atı final koşma hakkına sahip olmuştur.